Herkese merhabalar. Bugün çok formumda olarak karşınıza geldim. Çünkü bugün bir şey deniyorum. Dubai çikolatası. Kaç gündür denemek istiyordum. Ben nasıl bir şey olduğunu görmek için açtım. İçi bu şekilde gözüküyor. Size de göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Merak ediyorum. Şimdi önümüzde deneyelim. Hadi bakalım. Bir açamadım ya. E, deniyorum. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bu arada videoyu yüz like atmazsanız en az başka video çekmem. Yani çekerim de. Ara sıra. Hadi bismillah. Hmm. Gerçekten yani efsane bir şey. Kesinlikle deneyin. Yani nasıl bir tat diyeyim? Böyle şu içinde gördüğümüz Antep fıstıklı o çikolata gerçekten tada geliyor ve çıtır çıtır, müthiş. Enfes.